Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Hepimizin bayıla bayıla çok sevdiği, son zamanlarda çok rövanşta olan bir baklavayı yapacağız. Hoşverdiği soğuk baklavayı yapacağız. Aslında bunu daha önce paylaşmıştım ama oklava sevmeyen şu merdaneciler için, yani baklava açmakta acemi olanlar için böyle tek tek açılan yufkalarla bir baklava hazırlayacağım. Sadece merdane kullanacağız. Öncelikle undan bahsetmek istiyorum. Eğer e, baklava yapacaksanız protein oranı yüksek olan unları tercih edin. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir markanın on bir buçuk üzeri, on üç olursa çok daha iyi olur. on üç protein puanlı bir baklavalık böreklik un seçtim. Kenarlarını yazıyor. Markete gittiğiniz zaman bakabilirsiniz. Su, sıvı yağ, iki adet yumurta ile birlikte hamura başlıyorum. Gördüğünüz gibi içinde süt ve yoğurt yok. Her zamanki gibi baklavacıların yapmış olduğu teknikle, baklavacıların yaptığı hamurla yapıyoruz. Böylece yaptığınıza kimse inanmıyor. Ben bu tarz baklava tarifleri kanalımda çok paylaşıyorum. Ve ilk defa deneyenlerden çok güzel yorumlar alıyorum. Bu baklava tarifleriyle baklava yapıp satan birçok abonem oldu. Hepsine buradan selam olsun. Bunu azar azar ilave ederek başlıyorum elimle yoğurmaya. Hafif yumuşak, böyle bir e, çok yumuşak olmasın hamurunuz ki çok nişasta içine çekmesin. Ama çok sert olup sizi de yormasın. Şöyle ben size kıvam göstermeye çalışacağım. Bir saat boyunca dinlenecek. Dinlendikten sonra yoğurduğunuz zaman bakacaksınız ki hamurunuz pürüzsüz kıvam alacak. Ben bugün bir gezen tavuk yumurtası, yani organik yumurta kullandım. O yüzden böyle altın sarısı renginde hamurum oldu. Dinlenen hamurumu kesmek üzere rulo haline getirdim. Şimdi bunlardan küçük küçük bezeler hazırlayacağız. Mandalinadan küçük, ceviz büyüklüğünde diyelim daha doğru olur. Tepsinizin ebadına göre daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi merdane ile açacağınız zaman bezeleri ufak olarak yapmanız lazım. Aralarına bir kez nişasta açacağız, atacağız ve sonuna kadar hiç nişasta sepmeden göreceksiniz böyle tane tane ayrılan, her biri ayrılan incecik tül gibi yufkalar elde edeceğiz. Hem de sadece merdane kullanarak. Hamurlarımı biraz dinlendirdim. Şimdi tezgahıma nişasta alıyorum ve başlıyorum onları küçük küçük açmaya. Sizler beş beş açabilirsiniz, on on açabilirsiniz. Bu ne kadar tecrübeli olduğunuzla bağlantılı. Eğer çok fazla üst üste koyarsanız ve acemiyseniz hamur birbirinin üzerinden kayar. O yüzden beş beş ile de başlayabilirsiniz. Şimdi aralarına gördüğünüz kadar nişasta serperek başlıyorum birbirinin üzerine getirmeye. İlk önce kenarlarını ezeceğiz. Bütün baklavacılar da bu şekilde bu teknikle yaparlar. Elinizle ve oklavayla kenarlarını dolaşarak, sadece kenarlarına bastırarak başlıyoruz açmaya. Alt üst çeviriyoruz ara ara. Ben sadece size bir grubun açılışını göstereceğim sıkılmamanız adına.
Daha sonra e, dizilimini de, yani tepsiye koyduğumda hepsini göstereceğim. Bütün yufkaları göstereceğim. Asla gördüğünüz gibi birbirine yapışmıyor. Şimdi yufkaların bazen üç tanesini orta yerinden ayırıp tam tersini yönde çevirip tekrar açmaya devam ediyorum. Bir daha aralarına nişasta koymadım. Yapışmadığını da şöyle güzel bir şekilde göstereceğim. Tek tek ayırarak göstereceğim. Tül gibi oldu yufkalar, adeta incecik. Oklava ile açsanız bu kadar çabuk açamazsınız beş tane yufkayı. Hem kolay hem çok pratik. Bu yöntemle daha önce havuç dilimi baklava göstermiştim. İlk defa baklava yapanlar oldu, çok şaşırdılar. Hepsi tel tel ayrıldı. Şimdi artık hangi bir tepsiye dizmek isterseniz yuvarlak bir tepside kullanabilirsiniz. Dikdörtgen de kullanabilirsiniz ben gibi. Her tarafının aynı kalınlıkta döşendiğine emin olun. E, araları muhakkak açılacaktır zaten yufkalarınızın. Bu şekilde dizmeye başlıyorum. Şöyle yaptım. on beş katta bir gibi fındık ceviz koydum. Ve ceviz koyarsanız sütünüz kararır. O yüzden bu tatlıda ya antep fıstığı ya da fındık kullanıyoruz. Daha önceki baklavamda antep fıstığı kullanmıştım. Bunda fındık kırdım. Ceviz kullanmıyorum. Dediğim gibi sütünüzü e, sütle birlikte karışınca baklavanın o istemediğimiz bir böyle görüntüsü, işte bir e, rengi olur. Ben sona kadar bütün yaptığım yufkaların ne kadar ince olduğunu tek tek göstermeye çalıştım. Ama açılımını bir kez gösterdim. Dilerseniz başa alabilirsiniz. Dilerseniz YouTube'un yavaşlatma özelliğini kullanarak daha yavaş olarak da izleyebilirsiniz. Ve kanalımda birçok baklava tarifi var. A'dan Z'ye nasıl baklava yapılır, hiç baklava yapmadıysanız nasıl baklava yaparsınız gibi birçok tarif var. Hatta bu da onlardan biri. Bakın merdane ile açtığım yufkalara bakın. Yani bunlar birbirinden ayrılıyor ve sadece bir kez nişasta serptim. Hiç oklava kullanmadım. Tül gibi de oldular. İnanılır gibi değil diyorsunuz şimdi içinizden, biliyorum. Yaptığınız zaman inanacaksınız. Nişastayı bir kere atmak, hamurun kıvamı, hamuru dinlendirme süresi ve kullandığınız un. Kullandığınız un çok ama çok önemli. Şimdi gelelim baklavayı gördüğünüz gibi üst üste katmanlarını diziyorum. Aralarına herhangi bir şekilde yağ koymuyorum. Bu şekilde sadece iki katına, yani on beş katta bir fındık koydum ve son kapağını da birazcık daha büyüttüm. O şekilde üzerine kapattım. Bezeleri aslında bu kadar küçük hazırlamamın sebebi, sizler belki çoğunlukla çünkü yuvarlak tepsi kullanıyorsunuz sizin için de. Dikdörtgen tepsi kullanacaksanız benim gibi bezeleri birazcık daha büyük tutabilirsiniz. O zaman tek seferde yerleştirirsiniz. Şimdi son kapağı da yerleştirdikten sonra ilk kesimi yapacağım. Ben spatulanın yanındaki cetvelden faydalandım. Sizler dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Soğuk baklava böyle dikdörtgen şekilde oluyor. Genelde kare oluyor, dikdörtgen şekilde oluyor pastanelerde. Ben de o şekilde hazırladım.
Şimdi ilk e, kesimi yapacağım, ilk çizimi atacağım. Daha sonra içine yağını ilave edeceğim. Bu arada tereyağını ocağa koydum. Tereyağım kaynıyor. iki yüz elli gram kadar tereyağını sütlüğe aldım. Onu ocağa koydum, kaynıyor. Niye kaynıyor? Sütünden ayırmak için. Eğer tereyağını erittiniz, üzerine dökerseniz o tereyağının içindeki süt üstünde siyah siyah yanacaktır. Bu istemediğimiz bir şey. Bir de baklavayı yumuşatır içindeki süt. O yüzden sütünden ayırmak adına tereyağı mutlaka bir kaynatın. Kaynattığınız zaman gördüğünüz gibi sade yağ e, elde etmiş oluyorsunuz. İçindeki su da buharlaşıyor. Bakın şöyle dibinde kalan süt tortusunu göstereceğim. Tam da gördüğünüz gibi dibine oturmuş. Yağ peki sıcak mı olmalı? Yağınız ılık olmalı. Mesela şu anda tereyağım sıcak. Üzerine bir su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Bu şekilde de sıcak soğuk dengesini oluşturuyorum. Şimdi üzerine yağını döktüm. Biraz şöyle bıçakla birlikte aralarına girmesini sağlayacağım. Daha sonra son kesimi yapacağım ve ona dikdörtgen şeklini vereceğim. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Kaşıklama işlemi yapacağız. Kaşıklama nedir? İki tane kaşığın tersiyle baklavaları içe doğru iteceğiz ama dibine kadar gireceğiz. Bu sayede baklavalarımız çok güzel kabaracak. Böyle bütün aralarına yağ girecek, bütün aralarına ısı girecek. Asla hamurlaşma olmayacak. yüz seksen derecede önce turbo ayarında, daha sonra yirmi dakika sonra da alt üst ayarı alarak yaklaşık kırk dakika kadar bir sürede baklavamı pişirdim. Fırından fırına mutlaka değişiklik gösterecektir. O pişerken ben şerbeti ocağa attım. üç buçuk su bardağı şekere üç buçuk su bardağı sütü ilave ediyorum ve ocağa gönderiyorum. Bir yemek kaşığı kadar da içine nişasta ilave ediyoruz. O da şerbetteki koyuluğu elde etmek için, elde etmek için. Bunu sonradan keşfettim. Baklavacıların şerbetini bunu sonradan keşfettim. Mutlaka içine bir yemek kaşığı kadar nişasta ilave edin tepeli. Kaynaması yeterli. Şöyle kaynama noktasına gelsin, o yoğunluk e, elde edin, yeterli. Baklavam kapattım, fırından çıkarttım on dakika sonra. Bir yani ilk sıcağı çıktı. Şerbetim de oda ısısında, ikisini buluşturuyorum. Doğru anlatabildim mi? Baklavam sıcak, şerbetim oda ısısına yakın, o da ılık şekilde birbiriyle buluşturuyorum. Ve üzerine kapatmanıza gerek yok. Çok kısa bir sürede zaten çekecektir bütün şerbeti. Üzerine serptiğim kakaoyu da yine sonradan keşfettim. Sadece kakao serpince çok koyu bir renk oluyor. Ama pudra şekeriyle karıştırınca çok o böyle pastanelerdeki o tatlı bir kahverengi rengine ulaşabiliyorsunuz. Nişasta ile karıştırırlar mı acaba, pudra şekeriyle mi karıştırırlar acaba diye bunu da kendim keşfetmiş bulundum. Pudra şekeriyle kakaoyu karıştırarak üzerine tamamen soğuyan baklavamın üzerine E, bu kakao katmanıyla birlikte kaplıyorum. Bu şekilde sütlü, kakaolu ve o fındığıyla birlikte çok hafif bir lezzet. O, bu soğuk baklava özellikle yaz günlerinde ve böyle bir yemek arkasında damağı adeta şenlendiriyor. Şöyle bir tabağa alacağım. Çıtırtısını duyuracağım. Tüm katları belirgin, gördüğünüz gibi çatalı batırdığım anda bütün katlarını görebiliyorsunuz. Çok nefis, çok hafif bir tatlıydı. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.